Komşu komşuya seslenirken dahi zikir ederdik biz. Hu hu diye seslenirdik komşumuza. Eyvallah dilimizin pelesengi idi. Haydan gelip hu'ya giderdik. Hay hay efendim diye kabul ederdik teklifleri. Allah Allah, Allah Allah diyerek şehadete koşardık Tuna boylarında. Allah Allah, Sübhanallah, Allahu Ekber idi hayretlerimiz. Şimdilerdeki gibi wow diye ya da özür dilerim ama oha diyerek gayrimüslim kırması çığlıklar atmazdık. Tövbe estağfurullah, fesubhanallah zikri anlatırdı kızgınlığımızı. Aman Allah'ım derdik. Oh my God girmeden dilimize. Salavat anlatırdı bazen yanlış bir iş yapıldığını.